Şunu ve şunu 160'a 90 offset'e gönder sunum için.
Tamam.
Kristin ha? Ali Bey'e bak sen.
Bunlar eski fotoğraflar değil mi ya?
Yok, dün gece çekilmiş.
Günaydın şef.
Günaydın Yeşim Hanım.
Ne iş?
Bilmem.
Ali nerede?
Aradı, bugün işe gelemeyecekmiş.
Sebep?
Bir şey söylemedi.
Aşıklar İstanbul'da yine buluştu. Kristina Ali'den kopamıyor. Aşıklar dün gece yine beraber görüntülendi.
Bak buram pislenmiş.
Senden bir ağa masasına oturmak farz oldu artık. Bakıyorum nasıl içeceği unutmuşsun.
Kusura bakma baba, oldu bir kere. Ben öyle görün istemezdim.
Olur bazen. Acı ara ara yoklar insan. Dik duracaksın. Sağlam duracaksın. Biz de arkandayız. Unutma.
Allah razı olsun baba.
Koskoca çiftlik Deli Huriye'ye emanet. Dönüşte yerinde bulur muyuz Allah bilir.
Baba.
Ha?
Deli Huriye'yi benim psikoloğa götürsek mi?
Hay ceddine rahmet. <laughs> Benim torunun ne işi var deli doktorunda? Al deli Huriye'yi götür, kullansın tepe tepe, ne isterse yapsın. <laughs>
Şirkette işler karışıyor. Hemen gel.
Hayırdır inşallah oğlum?
Önemli değil ana. Şirketten arıyorlar. Acil gitmem lazımmış.
Git işine bakalım sen. Burası bana emanet. Merak etme.
Ha deli Huriye'yi aratmam değilsen he Maho?
Sen işe git hadi, işe hadi.
Tamam baba.
Hadi görüşürüz baba.
Görüşürüz anacığım, eline sağlık.
Hayırlı işler.
Günaydın.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey olduğu yok abi. Acelem var.
Şş, Bülent hasta mısın? Mesaj atıyorsun kuyruğuna basılmış gibi, sonra da bir şey yok diyorsun.
Yok, gerçekten bir şey yok.
Bülent kıvırma, ne oluyor?
Ya bilmiyorum ben.
Ali Bey, toplantı salonunda bekliyoruz sizi. Buyurun.
Anlaşıldı. Ormandan it sesi geliyor. Kim var toplantıda?
Yönetim kurulu.
Duyuyor musun savaş borularını? Yılmaz. Şunları benim arabama bırakır mısın?
Ali.
Dur karışma abi sen.
Ali.
Buyurun oturun Ali Bey.
Yok oturmayacağım. Dinliyorum.
Senelerdir bu şirkette çalışıyorsunuz Ali Bey. Çoğumuzdan eskisiniz.
Sadede gelsek.
Otomotiv konkuru sayenizde elimizden uçtu.
Bir dakika, kazın ayağı öyle değil. Firmanın zaten reklam bize vermeye niyeti yoktu. Başka bir firmayla çoktan ön anlaşma imzalamışlar. Piyasayı kızıştırıp fiyat düşürmek istiyorlardı. Bunun için de bizi kullandılar. Yeşim'in bütün bunlardan haberi var. Anlatmadım mı Yeşim?
Belki biraz ara vermenize fayda var. Son dönemde özel hayatınızla ilgili sorunlar malum. Hatta birkaç aylığına ücretsiz izne ayrılabilirsiniz.
Ücretsiz izin. Yani kibarca kovuyoruz diyorsunuz.
Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmaları takdir ediyoruz. Ancak...
Takdir mi? Sen kimsin beni takdir ediyorsun be? Bu şirket kurulduğunda hiçbiriniz burada yoktunuz. Ne sen vardın, ne sen vardın, ne de sen vardın. Söyleyeyim, bir tek ben vardım. Tavana akan odanın içinde halının üstünde uyuyan bendim. Gece gündüz çalışan. Sonradan gelip şirkete paranızla kondunuz, öyle değil mi?
Lütfen daha fazla çirkinleşmeyin Ali Bey.
Çirkinleşmek.
Ali lütfen sakin ol.
Sen karışma Yeşim. Size şimdi 4 kelimeli bir cümle söyleyeceğim. Son ikisini siz tahmin edin. Alın şirketinizi. Anladınız siz onu. Yukarıya çıkarın.
Ya neşelensene biraz. Hiç keyfim yok için. Ya 3 ay gidiyor. Ne olur ki sabret. Vallahi senin için rahat, senin annen gitmiyor. Üf, tamam tamam kızma. Bu arada öykü yarışmasının sonucu belli olmuş. Hadi ya. Belki birinci sen olursun. Olur muyum? Neden olmasın? Hem birinci olursan keyfin yerine gelir. Hem ödül de vereceklermiş. Ödül mü? Evet, ödül töreni bile var. Vallahi kazanırsam ne havam olur ha.
Buraya kadarmış ha?
Abi adamlar sana ücretsiz izin veriyorlardı. Şart mıydı istifa etmen?
Ya Bülent ne izni, ne ücretsiz izni? Dünkü çocuk muyuz biz ya?
Ali dur bir tekrar konuşalım.
Ya ne konuşacağız Yeşim? Görmedin mi herifleri? Sırf tazminat almayayım diye yoklama çektiler. Gidip baksan suratlarına hepsinin keyfi yerindedir şimdi. Senin haberin var mıydı lan?
Yok abi, yemin ediyorum yok.
İyi neyse olan oldu bir kere.
Ali.
Tamam Yeşim.
Görüyorsun değil mi ordusunu? Hepsi 3,5 atıyor. Lan biri gelip elimi sıkmadı güle güle diye be. Sen de şunu ver de başına bir iş alma. Bu kadar bir arayı nasıl toplamışlar acaba ya? Görüşürüz kanka.
Aç şu telefonu Ali, hadi aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.